Teşekkürler efendim.
Hadi cümleten teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim.
Bu gübreyi biz maliyetine getireceğiz size. Maksat ucuz gübre olsun. Organo mineral gübre. Bu gübre 3-4 yıl içerisinde toprağı normalleştiriyor ve yumuşatıyor. İçinde bazı mineraller de var. Sizin ihtiyacınız olan. Demirden tut da birçok şey var. Ne yaptınız? Zeytinlerinizin dibine şey attınız mı? Gübre. Niye?
Pahalı diye atamadım.
Kriz var, pahalılık var.
Torbası 780 lira.
Şimdi arkadaşlar, abilerim, amcalarım, dayılarım, kardeşlerim.
Nasıl atacağız?
Lütfü Başkanımız artık bizden bir, yabancı değil. Kimin ne talebi, ne isteği varsa, ne talebi varsa hizmet konusunda rahatlıkla söyleyebilir.
Amacımız millete destek olmak, çiftçiye. Ama en maliyeti neyse o maliyete satıyoruz yani. Bunun dışında anlaşmalı tarım yapıyoruz. Sözleşmeli. Fide ve tohum desteği veriyoruz. Size gelmişlerdir bizim kırsal kalkınmadan. Gelmedi mi daha? Benim gibi bir garibana da belediye başkanlığı nasip etmiş. Diyor herkese eşit bak, adaletli bak, benim gözümden bak. Sevgiyle bak. Bakıyoruz yani. Biz partili partisiz ayırmadan geliyoruz buraya. Şu din, şu mezhep demiyoruz, şu köken demiyoruz. Türkiye'de zaten yeteri kadar ayrıştıranlar var. Birleştirenler lazım. Birleştiriyoruz biz.